Herkese merhaba arkadaşlar, benim sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz ve şimdi arkadaşlar <laughs> niye konuya verdim? Evet arkadaşlar, hoş bulduk arkadaşlar. Şimdi ya neyse boş ver. Evet. Arkadaşlar ben bir hafta video çekmedim. Niye derseniz
Evet, ne diyeceğim?
köye gittim.
Doğru.
Köye gittim arkadaşlar vesaire vesaire. Bir haftadır girmedim ve bayağı bir dakika araştırabiliyorum. Aa, barbar yükseltebiliyorum.
Yükselteceğim mi?
Yükseltirsem full sıfır olacağım.
Bence yükselt.
Basacağım, bana ne kardeşim. Neyse devam edelim. Evet, 60 taşımız oldu. Şimdi bunu yükseltsen 40 dakika. Daha da şey yok, kalmadı ki. Aslı.
Hadi bas bir şeyler.
Ya bari altın madenine basalım da. Şuna da bir 40 dakika yapıştıralım. 5 6 yapalım onu da.
1 saat 20 dakika.
Şimdi. Evet arkadaşlar, hemen savaşalım hemen. Şöyle eşleşme bulalım.
Evet Muhammed, hadi. Canlan biraz.
Evet. Ya heyecanım gitti. Evet devam ediyoruz şimdi. Şimdi paramız ve iksirimizi azalttım. Gördüğünüz gibi. Şimdi yarın Brawl Stars çeksem.
Niye bu kadar yavaşlıyorsun?
Ha tamam. Buna da alalım arkadaşlar. Çok süper. Ama A boşluğu var. Enayi. Şimdi
Bir tane şey at. Barbar at.
evet, bomba falan.
Bir dene bakalım.
Bismillah.
Evet. Sen bir sen öncesi.
Evet arkadaşlar. Devi yiyorum ben buraya. Arkadaşlar kesin öldüm ben. İyi izleyin. Nasıl ölünür onu göstereceğim galiba. Ne oldu? Ha, Yusuf aldı arkadaşlar. Tüm devleri duvara koydu.
Söyleyeceksin.
Şimdi okçu getiriyorum bekleyin.
Sen hepsini niye oraya harcıyorsun ya?
Bir şey olmaz yani.
Bir şey olmaz mı? Nasıl bir şey olmaz? Oğlum öldü devlerin hepsi. 4 tane, 5 tane, 6 tane. Öldü bir tanesi 5 tane.
Şu keşke havanı alsaydım. Malım çünkü. Ne?
Unutmuşsun yani.
Evet. Bir haftada hamlanır mı insan ya?
Kullanır mısın?
Beyler. Yani ben
Okçularında ne yapacaksın? Para para. Alamazsın daha parasını.
evet.
Barbarların hepsini kullandığın için.
Evet.
Gitti bu arada o dev. Öbür dev de gidecek. Hiçbir şey yapamayacak. Alamayacak o dev onu.
Ya.
Ya bugün günümde değilim galiba.
Nasıl yine desin ama oynayacaksın ya. Unutmayacaksın.
Neyse devam edelim arkadaşlar ve evet yenildik.
Mis gibi şey almışsın. Çok zararlısın biliyorsun değil mi?
Evet.
Çünkü eğiteceksin. Kaça eğitiyorsun? Hızlı eğit. Kaça eğitiyorsun?
Bunu eğitiyorum. Onda onu eğitiyorum.
Of zarardısın.
Niye?
1950 1500 aldım.
Ana!
Çok zararlısın abi. Çok zararlısın.
Ben bu zararı nasıl gidereceğim ya?
Bir kere de oynayıp güzel bir gün olmam lazım.
İstek mi atsam ne yapsam?
Ben valla şu an yapamamışım.
Etkinlikler gelmiş. Bana ne ya kardeşim?
Para veren yok mu?
Para veren yok. Aa o zaman çokluya gireceğim de 8000 istiyor.
İşi harcama bence orada.
Şimdi ya çok kötü gündeyim galiba acaba. Bir dakika ya.
Yeter şeyin niye var senin Muhammed?
Bu ne ya?
Yanlış basmışsın ya.
Ya dünyanın kötü Clash of Clans oyuncusu muyum? <laughs> Neyim ya?
Ya en son sen videoda yapmıştın sanırım onları.
Of.
Oo.
Aa, <laughs> şimdi ne yapsam?
Muhammed.
Ne yapayım Yusuf? Ne yapayım, ne yapayım, ne?
Ver bir.
Bence ilk önce buraya koyayım devleri. Sonra kısa okçu, sonra barbar koyayım. İflas mı? Evet.
Bence bak şöyle yap.
Ne?
Öyle olmaz. Şimdi bak.
Hı.
Buraya at.
Dev mi?
Evet. At at hepsini. Yanlış yere. Abi şuraya atacaktım. Ay barbalar atma.
Nereye atayım? Ne yapayım?
Şuradan at. Şuraya vursun. Hepsini at. Hepsini at.
Bir şey olmaz, hepsini kullanayım.
Muhammed dev şey var, bu var, bu. Nasıl niye hepsini atıyorsun? Ölecekler.
Ya ben bu havanın var ya, yapan kişinin
Evet sen çok kötü oynuyorsun.
Evet.
Havanın alakası yok. Öyle hepsi. Okçular kalacak. Arkada bir şey var. Bu var, bu var. O da var.
Ya yuh ya.
Anca devlerine güvenmem lazım. Hayır.
Aa, şimdi onda oraya gitti, o da oraya gitti. Kafa gitti.
Sıçtı. Maç. Çok kötü oyun. Çok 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 kötü oyun.
Ya ezildim resmen ya.
Adamlara artı puan veriyorsun ya. Puan veriyorsun ya.
Şimdi okçu kulesine de saldıracak. Evet, yandım ben ya.
İnşallah alırsın.
İnşallah ya.
Ama birazcık zor.
Öf.
Keşke ben eskiden çekseydim. Clash of Clans izlenirdi.
Evet ya. Çek.
Eskiden.
Aldılar. Umarım bu iş alır ya. İnşallah diyelim de.
Allah. Adam alırsanız
Aldı.
helal.
Aldı.
Alırsanız helal.
Aldı ki.
Oh sonunda rahatladım. Daha kimse vuramayacak.
Maalesef.
Oh.
Daha vuramayacak, alabilecek misin onu düşün bakayım.
Alırım ya.
<laughs> Devlerle alabilecek misin? Baksana ne kadar az vuruyorlar.
Bir dakika var daha ya.
İndi bu arada ama.
Arkadaşlar yani.
İndi.
İndi mi? Tamam. Arkadaşlar montaj telefona aktaracağım. Müzikli yapacağım savaşı. O yüzden bilgisayardan yapmayacağım. <laughs> Ya bu ne yapacağım? <laughs> Minnacık şey kalmış, okçu vuramıyor. Bir dakika okçu.
Vurdu.
Ya.
Ne oldu? Ha, ha, ha.
Okçu şimdi neye vuracak sizce? Gerçekten çok oyun benim sinirimle oynuyor şu an.
Ben sinirlenmiyorum ya. Sen yapamadın.
Evet benim enayiliğim. Baksana.
Baksana ne kadar az vuruyorlar. Tamam kırıyor.
Eğer şeyim olsaydı 9 seviye bildiği binası olsaydı şu an ne kadar olmuştu. Ya bari şu parayı bitirin ya. Bir daha yeni... Aa belediye binasında para var ya.
Mehmet bu arada sen yine zarardasın.
Evet zarardayım ya. Bir de o zararı nasıl gidereceğim?
Neyse ki artık ki almayacaksın. Eksi yemeyeceksin.
Ya eksi yememeyi.
Aa dur belki zararlı değilsin.
Nasıl yardım?
Kırdın ya.
Ha evet lan kırdım. Daha 5000 daha var.
Dur belki zararlı da olabilirsin.
Zararından kurtulmak için her türlü şeyi yapmam lazım.
O şeye vurmalı. Aa 8 saniyede ne kadar alırsan alacaksın artık.
Arkadaşlar alabileceğim kadar alacak artık oyun. Ne yapayım?
Bitti.
Evet.
Bir kere daha vursalardı böyle. Tam zarar karşıladı.
Bir dakika ses aç.
Ama öbür zararı karşılamadı.
%50 lan ses. Lan ses %50 kalmış. Oha.
Allah Allah. Keşke açmasaydın.
Ya.
Daha çok olacak. Daha kötü.
Neyse arkadaşlar. Lan tek iksirim var lan. Ya arkadaşlar zarara geldim ya. Zarardayım.
Aa bir yıldız alsaydın. Bir yıldız alsaydın şu an 10.000 lira alırdı.
Klan savaşları yok. Arkadaşlar ben buraları hızlandıralım ya biz.
Boş yapma. Sen yapacaksın, ben yapmayacağım.
Tamam arkadaşlar biz buraları hızlandıralım, hemen bekleyin. Ya da ya ben buraları keserim şimdi. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum.
Dur öylesine.
Evet duralım da sana biz.
Ama zaman geçmeyecek.
Bir dakika ya. Bir dakika bir dakika. Şunu. Ama müzikli yapacağım. Aa keşke bombacıyı açsam mı? Ama adamım yok. Hızlı eğitim lan bari.
Mehmet.
Onda onu açıyor. Aa.
Aa!
Ha tamam.
Ne diyorsun ya?
Yusuf sana bir şey diyeceğim. Düzenleme yapsana bir tane bana.
Kendine
10'a 10 hepsi iyi olmaz mı sence?
vur.
E işte.
Yani az önce de oldu. Olmaz.
Kafa gitti benim.
Ne? Yok.
Niye ki?
Yani şey ne yok.
Telefonda Clash of Clans kalmadı ki. Ben sileyim ki.
Bana ne?
Of.
Sonra. Hiç halim yok. Bitirsin bitir.
Kaç tane de yapmamışım. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Hiç.
Kaç 8 tane var. O nasıl yükseldi ya?
Nereden bileyim ki?
Ne demek ki?
Bir dakika ya. Şöyle bir tane.
Ay kaç tane kalmış bir bak.
Şimdi ilk önce 10 tane de.
Ama yaptın ya az önce.
Hayır, düzenleme yapıyorum.
Hepsinin aynısını yapacaksın.
Yo, değişiklik yapıyorum. 10. Olmadı.
Ben bunu çok değişiklik yaptım. Aferin. Müthişsin ya.
Ya yeri git.
Oh. Kafam vurdu. Ya kaç tane kalmış bak.
Bakıyorum. 7.
İki tane dev kalmış daha. Allah Allah. İki tane nasıl dev kalmış ya?
Ben buraları hızlandıracağım. 1 milyon.
Hızlandıracaksın da.
Oha, 10.000 istiyor.
Hızlandıracaksın ama abi.
Hı.
Hem dersin var. Söyleyeyim yani. Hızlı lazım.
Hı. Evet. Var ya çöpleri. Ya ben bu adamların hepsini niye birden... Ya şu 2 saatliği iptal mi etsem nasıl?
Ne diyorsun? Ettim bir kere ya.
Çöplerimi toplasam bunu düşünüyorum.
Hayır, ettim bir kere, bekleyeceksin. Yapmasaydın. Allah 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 Allah.
Tamam kızma.
Daha az para geliyor o zaman. Sen hangisisin? Altına mısın?
Ya ben daha bronza gelmedim ki. Bana daha...
Telefonla.
Ha, telefonda bronzdu. Ama Ha, ben altınım hala ya.
Mehmet babanın telefonunda ya.
1500'lerdeyim ben.
Oynamam ben. Ben şu an Titan'dayım.
Ben de Titan'da mısın?
Titan'daydım. Kesin. Ben kiliseye çıkmıştım ha.
Titan'dan daha yükseği var mı?
Yok. Titan'dan sonra şeyler geliyor.
Ne?
Ne oluyor biliyor musun Titan'a geçince?
Hı?
Şimdi bir saldırı yapacaksın.
Hı?
1 milyon 1 milyon veriyor para işte. Ama kazanamazsan bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Zor oralara gelmek. Ben şu an mesela Titan'a gelmiştim. Ya da ustaya gelmiştim.
Yusuf, Titan'dan sonra 4000
Normal kasarsın.
4100 olduğunda yükseliyor mu daha? Yükseltebiliyor muyuz?
Biliyorsun.
Ta Titan'dan sonra.
Evet.
O zaman ben Titan'dan daha güçlü oluyorum.
<laughs>
Nasıl alıyorsun? Ama onun titanı daha gidiyorsun.
100, bak 4100 oldum diyelim. Üstüne de bir beşlik, %5'lik bir tane daha alsak Titan'a geçiyor işte. <laughs> Ya.
Titan'a geçiyor da hala titanı kalacaksın.
Hı. Evet, o da var. Oğlum her şey niye 4 istiyor ya? 4.
Mehmet inşaatçıya tıklayıp bakabilirsin ne var ne yok diye, değil mi?
Evet, unuttum. 2 3 4.
Var ya, ben buraları çok kolay geçmiştim. Sen nasıl geçemiyorsun?
Ben nereden bileyim ya? 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 8 10 11 11 11 tane daha iş bir şey yapmam lazım.
Değil mi?
Belediye binası 25.000 istiyor.
11 tane mi? 49 tane de saymadın mı? Bak 49 tane şey var. <laughs>
Allah belasını. Ya belediye binasını 25 istiyor.
Bu arada sen daha güzel bir düzen bulman lazım.
Ne?
Güzel bir düzen.
Evet ya, düzeni de unuttuk. 4 seviye olalım mı?
Evet, 4 seviye olabilir. Orada güzel düzenler buluruz.
Evet. Evet, bir de arkadaşlar düzeni nasıl buluyor? İsim neydi ya?
Tamam boşver. Bir yerden buluyorsun.
Neyse. Clash of Clans düzeni tıklayın.
Ya Ahmet.
Vesaire vesaire işte.
Verme bir şey.
Neyse.
Sponsor diye bir şey.
<laughs> Evet. Zaten buraları ıslandıracağım ya zaten.
Ahmet.
Heh.
Geçecek hani. Hava var ya, havan bir boka yaramıyor. İlerledi zaten. Ben şu an ne aldım biliyor musun?
Ne?
Madencinin üstündekini aldım.
Madencinin üstündeki.
Evet. Bebek ejderha.
Ben zaten bebek ejderha aldım ki. Bende var ki. 4 seviye daha yeni ejderha yapıyorum ben.
Dur seviye ejderha diyor.
Ay ben 4 seviye normal ejderhayı yaptım.
Ben Pekka'ya bastım.
Ben 3 seviye beklam var işte.
Bir seviye Pekka mı var?
Ha. Onu da bazen kullan.
Bu arada benim şeyim daha iyi.
Pekka ben fazla kullan. Beni bak o zaman. Bana bak.
Tamam.
Dur bakalım.
Sen benimkiyle benimkini karıştır bakalım.
Ya ben buradan niye bakıyorum ki? Heh. Samet benim.
Gel bakalım.
Bak ne kadar bak 541'im yani.
Ama ben oynamıyorum ki.
Evet oynamıyorum.
Bir oynayayım var ya. Seni geçeceğim ama.
Al bak.
Neyse.
Tamam. Ver ona.
Süper zeka.
Onları demiyorum salak. Bunlar kaç?
Neyler? Okçu Kraliçesi 12, Barbar Kral 12.
Şu kaç?
10.
10. Bu full mü şimdi?
He.
Benim de full. Bu.
O şey ya.
Bunların hepsi full mü?
Evet.
Dur. 1, 2.
Ha şurada da vardı. Bunu yükseltmedim.
Ya yapamam. Ya almamış ki. <laughs> Bunların hepsi full mü?
Param yetmedi oraya. Evet.
1, 2, 3, 4, 5 tane olması lazım. 5.
A5 de burada. O da kurmalı.
Tamam.
Tesla'ları yükseltiyorum işte ben.
Şey. Kurmalı ha. Ben ikili niye yapmadın oğlum?
Neyi?
İkili yapsaydın ya bunu. Niye birli bu?
Ya o mevzili düşüyor ya, o yüzden yapıyorum.
Çok ikili daha çok kuruyor. Ben ikili yaptım.
Ben ikili yaparım
Sen dişli koymuşsun. Çok güzel değil. Bu da bunu da böyle koymam lazım. 12. Bu bende 14.
ya.
15.
Aha.
Herhalde senin. O çok önemli.
Basıp basıp duruyorum zaten her gün.
Ben şeylere basmadım. Nerede?
Niye?
Bunları ben... O sen bunlarda geri kalmışsın.
Evet, geri kaldım ya.
Ben 4 falan yaptım onları.
Karakterim falan yetmiyor. Hepsini okçuyla barbara harcıyorum.
Bunu basmışsın. Gereksiz.
Onları fullleyeceğim ben ya.
Bunlar ne dışarıda?
Neyler?
Şunu.
Ya oyunun tasarımı şeyi, oyunun tasarımı.
Öylesine mi koydun? Yapacak bir şey.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Benim aslında bağımın
Sana 5. Oha 5 yapmışsın bunu.
neyi?
Bunu 5 yapmışsın.
Neyi oğlum? Kara iksir.
Bunu.
Aa, evet onu 5 yaptım ben ya.
Bu çok dışarıda. Senin iksirin yok sanırım.
Ha, yok yok iksirim. Niye ben de öyle gözüküyor ya? Benim iksirim var. 1 milyon iksirim var.
Bakalım. 6, 5, 5, 5, 5, 5, 5.
<laughs> Bu ne ya?
<laughs> 3, 4 yapmışsın.
5 6 5 5 5 değil. Evet.
İyi. 4. Bunlara ben basmıyorum şimdi. Karakter gitmesin diye.
2'ye bastım ben. Bakalım 2'ye.
2 yapmışsın.
Aa, aa gelmiş lan.
0.
Ben dün onu bastım.
Cadı.
Ben onu dün bastım da.
2, 3. Ben basmıyorum. Bunu ben de bastım. Bu. Bu, bu.
Ha, onları basıyorum.
Bu, bu. Tamam.
Onları daha basmadım.
Tamam basmışsın. Bunlar yok zaten. Bu 14 ve 2. Tamam mı?
Bir dakika Yusuf. Bir şey diyeceğim.
Ne lan?
Bu hayvanlar ne zaman gelecek? Hangi seviyede geliyor?
13. Belediye binasında gelecek.
Kaçıncı?
13. Belediye binasında.
Oha.
Şimdi benim şeye gideceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf'un kısmına gidiyoruz.
Bayağıdır girmiyorum biliyor musun? Ne kadar çok vardır.
Evet şimdi. Abo.
Baksana ama bende çok şey var. Benim düzenim seninkinden iyi.
14. Evet. Senin düzenini çalacağım.
Çalamazsın. İzin vermiyorum arkadaş.
Çalalım. <laughs> Ha, şaka yapıyorum.
Buna basmamışım. Girmediğim için. Bunu da yanlışlıkla bastım sanırım.
Şey yapacağım.
Bunların hepsi 11. Seninki 10. Benimki daha iyi.
Hepsi 11. Bak 11. 11, 11, 11.
Zaten benimkisi de 11 ya.
Bak 5. Hayır, seninki 10.
Aa.
5. Bir de 4 bunu basmamışım. Bunların hepsi fullendi. Onları fullemiştim. Bunu da fullledim. Bunu da fullledim. Onlar fullenmemişti.
Hepsini zaten tek ondan sonra yok bundan sonra.
Şu. Evet, evet.
Tek şey kış.
Şunları bastın sen.
Evet, hepsi full benim.
Tamam. Bunları falan ben basmıyorum.
Hepsini neredeyse hep Yusuf hepsini fulllemişsin yani.
Şunu basmamışım.
Şuradaki bir seviyeli Tesla hariç.
2. Ama öne, o yeni geldi ya, görmemişim onu. Bunlar 2 2 yapmışım.
Benimkisi zaten 2.
Bunlar da 6'mış.
Benimkisi 5 ya. Ya benimkisi de böyle de.
14. Şey nerede? 14'müş. İkisi de 14 benim eşit gidiyormuş benimki.
Ben öyle dağınık yaptım.
15'e bastım diye biliyordum ama değilmiş. Bunlara baksana ne kadar full. Oyuna girdiğim hemen ikisi hepsi fullenmez benim.
Benimkisi.
Bak bunu fullledim.
Ben de öyle.
Sana fullendi mi bu?
Ha.
Şimdi şey yani. 6 6 6 6 5 6 6 4 4 4 4 2 aynı 4.
Nasıl? 4 4 4 2 4.
Pekka 4.
Ama sende cadı yok.
3 milyon 200 istiyor.
Ne?
2 milyon 2000 miydi?
Oha. Ben golem 2 yaptım ha.
Ben basmadım.
Ben cadı da aldım. Yani seni birazcık iki adamla fark geçiyorum.
Ya bir git lan ne fark 6 6 6 lan.
Oha! Yıldıza bak 76. Oha!
Seninki kaç?
33. Ben doğru düzgün savaşmıyorum telefonda.
<laughs> Hadi bakayım. Ben arkadaş atayım.
Hayır.
Neden?
Aa, arkadaşlık isteğim.
Ha.
Tamam gönder.
6 6 5. Bunu basmıştım. Ha, bunu basmışım. 2 2.
Yusuf sana bir şey diyeceğim. Bana benim babamın telefonundan buraya şeye basar mısın?
Bunları basmış. Evet.
Arkadaşlık isteğe bassan.
Tamam. Bir dakika. Kaç tane yapmayayım? 1 2 3 3 tane, 4 tane.
2, 3 4
Oha. 5 mi? Sen neydi? Kaç tane yapmıştım?
5 6. O kadar.
Allah Allah. Tamam. Şimdi. Sen arkadaşlık isteğimi istiyordun.
Ha.
Tamam.
Hatta ben onu ya gerçekten mi?
33. Ben senden daha çok iyi yıldız almışım.
Ama kupama bak 33 nasıl ya?
Ama sen...
Ben fesat kalmış. Neyse. Yusuf biz burada çene çalarken oyun farkında mısın bilmiyorum.
Aa. 21 dakika oldu, sen yaparsın.
Evet.
Benim zamanımdan gidiyor şu an.
Zaten keseceğim. Zaten keseceğim. Evet arkadaşlar geri döndük ve şimdi evet dolmuşsun.
Hadi hadi başla çabuk.
Niye dolu göstermiyor?
Mehmet hadi ya.
Aa tamam. Evet devam edelim. Evet devam ediyoruz.
Arkadaş. Ya adam akıllı adam yok.
<laughs>
Ne? 8 barbar mı?
Neyse geç hadi geç. İşim var benim.
Nasıl? Nasıl oluyor ya? Nasıl? Ya adamımı mı yiyor? Ne yapıyor kardeşim bu? Buna mı dalsam ne yapsam?
Aa, alamayacaksın ama geç şunu.
Alırım adamı. <laughs>
Nasıl alacaksın Allah aşkına? Söyle.
Tık tık tık.
Tık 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 niye alacaksın?
Hile hile. <laughs> Şaka yapıyorum, hile yok. Hı. Şimdi
Ne güzel bir skin var.
ya bir şöyle yüksek 20.000.
Bu arada bunu ben alırım. Deneyim mi?
Şuraya dev koyacağım.
Hayır.
Nasıl ya?
Ya Mehmet.
Ha şuraya dev koyacağım.
Sen ben mi?
Al al Yusuf yapsın arkadaşlar.
20.000 altın vereceğim sana.
20.000 altın, 6.000 iksir.
İnşallah.
27 de KP.
Evet inşallah alırım.
Hadi tıkla. Ya hak Yusuf.
Bismillah. Bir dakika. Birazcık şuraya indir bakayım.
Neyi?
İndir indir.
Hı.
Hayır hayır.
Hı. Başla.
Evet. Hayır bismillah.
Başlamak zorundasın artık. Ne? Nasıl?
Tamam tamam. Tamam.
Şuraya koy da bari oradan oraya gitsin. Arkadaşlar az önce ne oldu?
Diğerlerinin hepsi oraya gidecek ya. O yüzden abi.
Havana gitmesi gereken de okçuya gitti ta. Ay ben böyle sizin fiziğinize tüküreyim.
Şunu alayım bari. Evet. Alamayacağız bunu.
Yani koy gitsin ya, zaten kaybettik.
Neyse birazcık alıyoruz.
Alabilirsin.
Tamam evet hadi bismillah.
Ya hak. Sen şuradan 250 gram kaybetmeye. Abi şuradan eksi altılık bir bas bakayım.
Dur dur para alayım.
Aa para al ya. Parayı alabileceğimiz kadar alsın da. Aa devler ölmedi doğru düzgün.
Doğru düzgün ölmedi de ölecekler.
Şu barbarlar da birlikte takım olsalar. Bütün barbarlarla. Ya Şavan ölse.
Şu an ne yıklar? Şunu fullleyek de.
Ne?
Paranı fullleyek de.
Parayı ne kadar fırlayacak?
Baksana topun güçlü zaten.
Havana da güçlü adamın. 2 seviye havan yapmış. Aa 30 bin oldu. Aa benimkisi 40 bin lan.
Mehmet bundan para gelirse iyi.
İksir de basıp alınıyor.
Fullleyemedik. Ama iksir geldi.
Evet arkadaşlar yani iksir adam için lazım.
İksir adam için hep para için.
Ya Allah seni ne yapmasın?
Para gel.
Dolandırıldık.
Dolandırıldım ya.
Evet o Yusuf, ben bu rakamı söylemem, para miktarını yani. Kötü bir şeydir. O yüzden söylemeyeceğim.
30, 30 işte.
30. <laughs> Aa tamam, 32 bine çıktı arkadaşlar.
32.
Bu güzel. Aa, okçuları vurmuyor. Enayi top.
<laughs> Enayi top mu?
Ha, top.
Yetişmiyordur ki.
Mevzili yetmiyor. Şimdi birazcık yakınlaşacaklar.
Ah yap. Ah.
Hepsinin içinden geçeyim.
Fullledim.
34 bin mi?
Hulululululu.
Oha.
Ahmet. Hulululululu.
Oley.
İsmine bak adamın.
Oley.
Adamın ismine bak. Hululululu.
Hululu. Bu ne biçim bir isim?
Hulululu. Evet.
Neyse ya. İkisi.
Bir yıldız alak da bari.
Ya arkadaşım hadi. Aa, şunu alsalar. Bir dakika.
Alacak alacak.
Aa, şu bir dakika. Ya şu zaten iksir toplayıcısı gitmiş arkadaşlar. Hadi vur. Hadi lan vur. Bir alayım. Evet, sonunda yıldızı aldık ya.
Biliyorlar ya başına yemişler.
Evet. Son iksirlerimizi alıyoruz. Arkadaşlar. Şu toplayıcıyla da ya da şu altın madenini alsak. Şu belediye binasını.
Evet Muhammed, hayalleri hayalleri.
Hayaller iyidir arkadaşlar. Tavsiye ederim.
10.000 aldık, ne istiyorsun?
Evet.
Aa, kırılıyordu.
3000 3000 almışız. Hay ben böyle bir şey. Aa, 10.000 süper arkadaşlar. Evet. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Daha fazla izlemek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Yusuf, bir şey diyeceğim mi?
Bay bay.
Bye.